Sayın Bakan, bu ülkenin A K P'sine asla ve asla izin vermeyeceğiz. Türkiye Komünist Partisi izini yolda, boşa bırakmayız.
Öğrencilerin fırlattığı yumurta bu kez baş müzakereci Egemen Bağış'aydı. Korumaları şemsiyelerle önlemek istediyse de havada uçuşan yumurtalardan biri Bağış'ın kafasına çarptı.
Sayın Bakan, bu ülkenin A K P'sine
Yer daha önce de çok sayıda protestonun yaşandığı Ankara Üniversitesi Cebeci Kampüsü. Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, üniversitenin Avrupa Toplulukları Araştırma ve Uygulama Merkezi'ne Avrupa Birliği süreciyle ilgili açılış dersini vermek üzere geldi.
Avrupa Birliği'ni Türkiye'nin diyetisyeni olarak ben tanımlıyorum. Bu süreçte biz önemli olan fasıl açmak değil diyoruz. Önemli olan zihinleri açmak.
Uzun uzun konuştu, önemli mesajlar verdi kürsüde ama kürsüdeyken kendisini türban konusunda protesto etmek için dışarıda bekleyen öğrenci kalabalığından habersizdi. Korumaları eşliğinde salondan çıktığında kalabalığı gördü. Gördü ama bu kez de yumurtalardan haberi yoktu. Kalabalığı aldırmadan makam aracına doğru yürüdü.
Bu ülkenin A K P'sine asla ve asla izin vermeyeceğiz. Türkiye Komünist Partisi, Türkiye Komünist Partisi.
Başında yumurta çarpan Bağış hızla kampüsten uzaklaştı. Özel güvenlikçilerin dışında okul çıkışında bekleyen polislerse protestocu gençlerden birini gözaltına aldılar.